Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün tuzlu kurabiye yapacağız. Çayımızın yanında. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 250 gram tereyağımı, margarin, tereyağı fark etmez. Siz hangisiyle yapmak isterseniz ikisini de kullanabilirsiniz. Çok güzel mahlepli. Mahlep yoksa evinizde mahlep de kullanmayabilirsiniz. Ama mahlep kullanırsanız da daha çok lezzetini artırmış olursunuz. Şöyle arkadaşlar malzemelerimizi şöyle küçük boy sıvı yağ, ayçiçek yağı veya zeytinyağı, çay bardağıyla ben ayçiçek yağı kullanıyorum. Arkadaşlar sırayla malzemelerimi iki tane yumurtamız var. Yumurtamızın birinin hepsini kırıyoruz içerisine arkadaşlar. Birinin de sarısını yüzüne sürmek için ayırıyoruz. Şöyle yanınızda yapacağım. Beyazı içine, sarısını şuraya tabağıma alıyorum. Sevgili izleyicilerim. Sonra ne ekleyeceğiz? Sonra arkadaşlar bir tatlı kaşığı bakın şöyle tuzumuz var. Şöyle bakın. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Aynı kaşığımızla şöyle bakın. Bir tatlı kaşığı da şekerimiz var arkadaşlar. Dolmadı tam, şöyle dolduralım. Bir tatlı kaşığı da mahlep ekleyeceğim ama onu sonra ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bir yemek kaşığı da sirkemiz var. Malzememizin hepsi bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Sevgili izleyicilerim. Çok az malzemeli. Hem de buraya 4,5-5 bardak arası da unumu hazırladım arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. Şimdi ben bunları güzelce karıştırmaya başlayacağım. Yalnız oda ısısında arkadaşlar, sıcak olursa yani yumuşacık şöyle daha güzel olur. Yoğurmamız daha kolay olur. Çok lezzetli, çok güzel çayın kahvenin yanında eğer tuzlu kurabiye seviyorsanız mutlaka deneyin derim bu tarifi sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim hepinize sağlık, sıhhat, hayırlı, huzurlu ömürler versin. Evlerinize bol bereket, sağlık, sıhhat, saygı, sevgi nasip etsin inşallah. Şimdi arkadaşlar bakın yağımı böyle iyice elimle karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave edeceğim.
Şöyle bakın, önce bir birazını, yarısını, unumun yarısını kullanacağım. Üzerine bir paket kabartma tozumu ilave edeceğim. Şöyle bakın. Bir kaşık da şimdi mahlebimizi koyacağım. Bir tatlı kaşığı dolusu. Şöyle gösterdiğim gibi bakın. Şöyle arkadaşlar, mahlebi çok fazla koymayın. O zaman da güzel olmaz, ağır oluyor. Yani bir tatlı kaşığı tam iyi geliyor. Her zaman yaptığım için ben aynı tarifte sizlere gösteriyorum inşallah. Şimdi bu yağı iyice bu hamura yedireceğiz ve kıvamına bakacağız. Eğer gerekirse daha un isterse un ilave edeceğim. İstemez de tam istediğim şekilde alırsa o zaman da gerek yok arkadaşlar. Evet sevgili izleyicilerim, hamurumu toparladım. Şu kalan unu da ilave edeceğim. Birazcık daha yumuşak geldi gözüme. Şöyle arkadaşlar, bu unu da ilave edip ondan sonra tamamlayacağız inşallah. Ya elimizin sıcağıyla arkadaşlar yumuşadığı için hani öyle fazla da verdiğim ölçülerden fazla un koymayın yani. Son bir bardağı kontrollü ekleyin. Kıvamını güzel ayarlamak için. Evet sevgili izleyicilerim, bakın hamurumu toparladım. Bu hamurla istediğiniz şekli tuzlu kurabiye olarak verebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bugün bu şekilde yapacağım. Şöyle sizlere bu şekilde göstereceğim. Ama isterseniz siz değişik şekillerde de yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, çatalımızla şuradan yanlarından, ortasından, hem yanlarından hem ortasından şöyle çizikler atıyoruz. Şöyle desen yapıyoruz. Sonra da şu ucunu alacağım. İsterseniz kare kare, isterseniz şu şekilde, isterseniz daha büyük, daha küçük. Şöyle bakın, şekiller verip tepsimize dizeceğiz kurabiyemizi. Tepsimize dizdikten sonra da ayırmış olduğumuz yumurtamızın sarısını üzerine süreceğiz. Üzerine de bolca çörek otu ve susam koyacağız arkadaşlar. Şöyle kıyır kıyır çok güzel bir tuzlu kurabiyemiz olacak inşallah.
Şu küçüğü bırakayım. Şöyle hepsini büyük küçük şöyle bir daha göstereyim. Dediğim gibi hamurun malzemeleri önemli. Arkadaşlar şekil, yani istediğiniz şekli yapabilirsiniz bu hamur olduktan sonra. Şöyle irili ufaklı, kalın, daha kalın, daha yani büyük şöyle yapabilirsiniz. Şöyle de kesebilirsiniz arkadaşlar. Şunu çekeyim düzgün olsun. Şöyle sizlerin güzel görmesi için. Bakın. Böyle de kesebilirsiniz. Bu şekilde de kesebilirsiniz. Böyle bıçak kullanmazsanız da normal bıçakla da kesebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekli yapabilirsiniz yani. Böyle gördüğünüz gibi. Her zaman söylediğim gibi önemli olan lezzet sevgili izleyicilerim. Kendinizin yaptığı evde içinde ne var biliyoruz daha iyi. Saklama kaplarına dolduruyorum arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Bittiği zaman gelen misafiriniz olsun. Kim olursa kendiniz çayınızın kahvenizin yanında sevgili izleyicilerim rahatlıkla yiyebilirsiniz yani. Böyle bakın. Donduruculara da saklama kabı ağzı hava almayan kilitli poşetinize ya da kilitli kutularınıza koyup arkadaşlar 2 haftada duruyor, 1 ayda duruyor. Hiçbir şey olmuyor. Yeter ki hava almasın. İyi kapalı kutulara koyun arkadaşlar. Ben devamlı bulundurmaya çalışıyorum. İnanın bir gelen giden olduğu zaman, canımız istediği zaman çıkartıyorum. İlk günkü gibi taze oluyor arkadaşlar. Hiç lezzetinde kayıp olmuyor yani. Ben bu şekilde tepsimi dolduracağım. Ondan sonra da sizlere ara ara döneceğim tabii ki de. Şöyle bakın. Piştiği zaman daha güzel görünüyor. Göreceksiniz inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, kurabiyelerimi tepsime dizdim. Şöyle ayırmış olduğumuz yumurta sarımızın içine bir yemek kaşığı kadar şöyle sıvı yağını ekleyeceğiz ve kurabiyelerimin üstüne süreceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle hafiften yumurtamızı süreceğiz.
Fırınımı açtım. 200 derece ısınıyor arkadaşlar. Kurabiyelerimi koyduktan sonra 170'e alacağım, kısacağım. Fırınınıza göre ayarlayın. Ama kontrollü bir şekilde kızarana kadar altı üstü pişirelim. Kurabiyelerimizi yakmayalım arkadaşlar. Şimdi size böyle derim, kendim yakarım. O ayrı bir konu. İnsanlık hali her şey olabiliyor yani, bazen de yakıyoruz. Şöyle arkadaşlar ben devam edeceğim. Size nasıl göstereyim bir de şöyle şu yarısının üzerlerine şu şekilde çörek otularımı koyacağım. Sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Hani dokunuyorsa, rahatsız oluyorsanız koymayabilirsiniz. Susam da koyabilirsiniz. Şöyle şöyle birazını da susam göstereyim. Bakın. Susam da ilave edebilirsiniz yani. Karışık hangisini seviyorsanız. Tercih sizin. Evet arkadaşlar. Görmeniz için yarısını yaptım. Şöyle ben devam edeceğim. Fırınıma 170'te pişireceğim. Piştikten sonra da sizlere döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, kurabiyelerimi pişirdim. Verdiğim ölçülerden 1,5 tepsi çıktı. Arkadaşlar böyle ikisini karıştırdım. Bakın bazılarının üzerine şöyle susam yapıştırdım arkadaşlar. Yumurta sarısına batırıp ondan sonra da susamın üzerine batırdım. Böyle susam sürdüm bol. Bazılarına şöyle çörek otu koydum arkadaşlar. Görünüyor zaten gördüğünüz gibi. İnanın öyle bir güzel koktu ki mahlep içeride yani. Şu anda muhteşem olmuş. Hepsi de birbirinden güzel olmuş. Kıyır kıyır arkadaşlar. Tabağıma da aldım birazını size göstermek için. Şöyle bakın. Bakın sevgili izleyicilerim. Ağızda dağılan tam yani açıklama bölümüne ölçülerimi yazacağım zaten. Oradan yapmak isteyen bakabilir. Şöyle şu şekilde muhteşem. Şuraya içine atayım geri. Şöyle tabağıma da aldım. Misafirlerinize, kendinize, dondurucuya yapıp doldurabilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün de böyle bir videomuzun sonuna geldik. Şöyle tabağımı da buraya alayım.
Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, uzun ömürler diliyorum. Abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz kanalımı, Rabbim hepinizden razı olsun. İşleriniz, güçleriniz rast gitsin. Sağlık, sıhhat, bereket olsun evlerinize, yuvalarınıza inşallah. Evet arkadaşlar. Sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.